Alışverişlerinizi daha indirimli hale getiren Code To Coupon'dan herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Avon'da indirim kodu nasıl kullanılır bunu paylaşacağım. İlk olarak Code to Coupon'da Avon indirim kodunu buluyorum ve kodu aça tıklıyorum. Hemen ilgili kısma tıkladım. Daha sonra açılan kısımda indirim kodumu kopyalıyorum. Bakın bu indirim kodu Avon'da yetmiş beş T L ve üzeri kozmetik, parfüm, makyaj ve kişisel bakım ürünleri alışverişlerinizde yüzde yirmi daha hesaplı hale getiren kupon kodu bu. Ardından Avon mağazasına gidiyorum ve burada gerekli ürünlerimi seçiyorum. Ben daha önceden sepetime eklemiştim ürünlerimi. Buradan hemen sepetime git diyorum ve açılan sayfada bakın burada kupon kodu ekle kısmı var. Buraya geliyorum. Aldığım daha deminki kupon kodunu yapıştırıyorum ve ekle kısmına tıklıyorum. Bakın aşağıda gördüğünüz gibi hemen indirimim uygulandı. Alışverişim arkadaşlar yüz yetmiş dokuz lira doksan yedi kuruştan yüz kırk üç lira doksan sekiz kuruşa düşmüş oldu bu indirim kuponu ile. Evet, işte Code to Coupon'dan indirim kodlarını takip ederek birçok online alışveriş mağazasından alışverişlerinizi daha uygun hale getirebilirsiniz. Fırsatlar için arkadaşlar web sitemizi ve YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hepinize keyifli alışverişler diliyorum.